Selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda yeni gelen karakter olan Pantheon'u oynayacağız.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Arkadaşlar internetim biraz kötü, kusura bakmayın o yüzden.
Üst kule saldırı altında.
Dönmüyor bile karakter.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Ama bugün video çıkartmak istediğim için size uğraşıyorum.
Bir daha!
Kasmaya çalışıyorum.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
İkinci maçım Pantheon ile. Birinci maçımda skorum çok iyi değildi.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Çok kötü de değildi ama iyi değildi. Videoda çekememiştim zaten. Biraz düzeldi galiba. Şimdi overt'e düştü birazcık. Ama geri benim karakterim geri dönmeyi bilmediğinden dolayı. Şapla ağzımıza çarptı. Şunu alacağım.
Amacın ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Döneceğim hemen. Tamam. Flash'ını aldık. Ben flash atmasını bekliyordum zaten. Bence Word Ignite atıp şeyini almak.
Asla vazgeçme.
<laughs> Yat bakayım aşağıya. <laughs> Güzel.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Yatırdık adam aşağıya. Çok güçlü olduğunu biliyorum arkadaşlar Pantheon'un. O yüzden videosunu çekmek istedim. Hem sizin de yeni karakter videosunu izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. O yüzden yeni karakterlerle yeni videolar çekiyorum. Yani önceki videomun karakteri o kadar yeni olmasa da güzel olduğunu düşünüyorum.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Önceki videom çok güzeldi çünkü. Biraz uzun sürdü ama güzel bir videoydu. Onu da izlemediyseniz bu videoyu izledikten sonra izleyebilirsiniz.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Tamam, bir şey yapamayacak. Şunu şapla ağzının üstüne geçirelim. Şuna bir de üstüne atlayalım. Şapla çarptık yine. Bu adam bize karşı yaşama ihtimali şu an çok düşük çünkü ben kastım.
Güçlülere merhamet yok.
Hadi bakayım. Manam bitti abi, bu ne ya böyle? Ne ölmesi.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Şu an aklıma bir şey geldi, onu yapacağım. İnşallah yapmamışlardır. Çok güzel. Şuradaki yemişler arada sırada canınız çok az olduğu zaman gelin arkadaşlar buraya.
Kendinden daha büyük rakibin yok.
Bunu yemeyi unutmayın. Çünkü o size çok fazla yiyeceğim. Tamam, beni görmedi o. Buraya geleceğim şimdi.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Üstten gelecek gibi duruyor.
Görmedim bu arada onun attığı şeyi.
Asla vazgeçme.
Yat bakayım aşağıya. Çok güzel.
İleri. Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Bir dakika lan, ona ben vurmadım bu arada. İnşallah burada bir Evelynn yoktur. Evelynn diyorum, pardon. Minyon kaçırmamaya çalışalım. Çok güzel. Bunu da kaçırmazsam
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
çok güzel olacak. Hadi. Tamam, çok güzel. Kaçırmadık bunu da. MS girse de. Çok güzel. Geri dönelim hemen. Ultimiz de var zaten. Gördüğünüz üzere. Geri döneceğiz. Arkadaşlar bu arada itemlerimi göstermeyi unuttum. Kusura bakmayın. Eşya dizilimimiz böyle. Aslında bir eşya setini de seçebilirsiniz. O early'de daha güçlü oluyorsunuz.
Kimin için savaştığını
Ama ben late'de daha güçlü olmayı seçeceğim. Hem böyle iyi oynadığınız sürece koridorun şeyini siz alıyorsunuz zaten elinize.
Tehlike.
Atlamayacağım çünkü ortada veya üst koridora yetişmem gerekirse, yani şuradan ağrı atladığım zaman üst koridora gidebiliyorum.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor. Tüm gücümle savaşa.
Biraz yürümem gerekecek sadece. Hani gitmek istediğim zaman. Mesela Ejder fight çıktığı zaman hemen gideceğim oraya. Bu arada bu Darius nerede be? Kayıp. Kayıplarda bir Darius'umuz var. Ay çok güzel. Flash'ını attırdık mı? Ne hızlı abi. Şunu yeseydi var ya çok iyi olurdu.
Takımından biri katledildi.
Oha lan.
Kule saldırı altında.
Abi nasıl yedim onu ya? Bu arada EMA açma ihtimalimiz de kaçtı? Sıfır orada büyük ihtimal.
Geri çekil.
Topraklığa
Her zaman düşmanınızı tebrik edin arkadaşlar. Ben her zaman ederim. Kestiği zaman.
Alameti ortaya çıktı.
İyi oynadı. Ben istesem kaçardım oradan ama yok aslında hiç kaçma imkanım yoktu. Çünkü çok yavaşlatılmıştım.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Ama üst koridora gidip bir iki kill falan çıkartırsam çok worth olacak. Şimdi şuradan atlarsam büyük bir ihtimalle koridora ya da şuradan atlarsam gidebilirim. Aynen. Hemen atlıyorum.
Bir rakibi katlettin.
Savaşmaya mecbur.
Bir dakika.
Rakip katledildi.
Çok güzel.
Saldırı altında. Seriye bağladı.
Aslında çok da worth değil. Ultimle bir kill aldım ama fena değil.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Abicim şu ejdere bir girin be artık.
Saldırı altında.
Hemen koşuyorum çünkü o adam beni o kuleye alırsa bayıltır.
Saldırı altında. Yerle bir oldu.
Gitti kulem ya. Geçmiş olsun.
İleri. Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Abi ayıp ama ya. Abi atladığın şeye bak. Sinirlenmeye başladım ama ha.
Orta kule saldırı altında. Durdurulamıyor.
Kendimden daha büyük rakibim yok.
Bir rakibi katletti.
Çok güzel. Yatırdım onu aşağıya güzel bir şekilde.
Ayağa kalk. Tekrar karşıma çık. Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Takımından biri katledildi.
Kaybettim o minyon. Aa, kaybetmedim, çok güzel. Bunları yiyeceğim. Çok mana harcamamaya çalışacağım. Bu arada ejder fight'ını görmedim hiç. Aslında fight mı fight da mı yapmamış olabilirler. Darius yeni doğdu. Yaklaşmıştık koridora.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Şunu yiyeceğim. Arkadan mı geldi?
Takımından biri katledildi.
Aa, gitmedi. Atamamışım demek ki. Abi tutmuyor. Şunları şey yapacağım. Elimden geldiğince şu an yaklaşmayacağım.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Şu an birazcık vuracağım. Ignite atacağım.
Katledildi. 2'de 2.
Şu an çıkacağım birazcık.
Seriye bağladı.
Çok şu an ileride oynamamam lazım. Onun ultisi var, manası var. Benim manam yok, ultim yok. Ha, manam yok pardon, ultim yok diyorum.
Üst kule saldırı
Hani her türlü bu fight'ta kazanır benimle.
Tüm gücümle savaşa.
Şu an hani manam biraz fazla olsa manama bakalım hemen. Hemen manamıza bakalım. Lan oğlum yanlışlıkla bastım lan. Hadi göster artık yeter. Ya. Ayıp ama senin yaptığın oyun ya.
Kendimden daha büyük rakibim yok. Neden değil? Kimin için savaştığım önemli.
Bunları alıp çıkacağım. Bu arada isterseniz teleport da almayabilirsiniz. Ama ben şu an alacağım. Ya da almayacağım. Gerek yok teleporta. Bakın siz almanız gereken, ben teleport kullanmayı sevmiyorum. Hani genelde severim ama bu karakterde güç şu an güçlü olacak bu. Bu lazım benim için şu an.
Geçmiş benimle beraber.
Ultim çünkü teleport görevi geliyor ve daha hızlı geliyor. Teleportla. Ne, teleportun o kadar acayip fazla işime yarayacağını düşünmüyorum. Geldim bu arada.
Neden değil? Kimin için savaştığım önemli. Tüm gücümle savaşa.
Tamamdır. Savaşalım gel. Bir dakika, benim canım yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oha, öldü lan. Yok kankam, onlar öyle tutmuyor işte.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Yemeyeceğim skill'lerini. Ama çok yaklaşırsalar cezasını veririm. Yok abi yok, imkansız tutturmanız. Biraz skill'leri berbat atıyorlar ama.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Kule yıkıldı.
Kanka bir girek be. Ananı avradını ne doşladım ama öldüm büyük.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
<laughs>
Orta kule saldırı altında.
Canım yok. Geri dönelim.
Aradığım içimde.
Darius tilt etti beni ya.
Rakip katledildi.
<laughs> Yargıyı verdi bizim adam. Abi şimdi şu orta koridoru bir tutun be.
İçimde.
Çok güzel bir video gitmiyor mu beyler be.
Kule saldırı altında.
Bakın hemen geldi ultim. Hemen iş hazır olduğunu işaret edelim.
Neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Çok kötü atladım bu arada. Hı, güzel. Kilimizi çaldırmadık.
Derse yenilmeyeceksin.
Evet. Şimdi sen parla.
Öyle artık Arap sabunu.
Seriye bağladı.
Abi Q atamadım. Birinci skillimi atamadım. Q diyorum. Senin kadar. <laughs> İlla bana bir şey dedirttirecekler ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Hiçbir şey yapamadı ya. Adam 9-1 beleşe 9-1 olmuş gibi aynı. Sinirleniyorum böyle oynayanları görünce. Abi Q, bir tane Q atsa öldürecek. Manası şey de vardı. Öz şeyi de var. Abi şaka gibi ya. Yani o katan E ile üstüne atlayacağını tahmin etmesi lazımdı. Ben daha ne diyeyim ki? Yok, ben o fight'a yetişemem. Zaten ışınlanım olsa da yine hiçbir şey yapamazdım. Ultimi beklemem lazım.
Yansıması sadece.
Bu arada ejdere girmeye çalışırlarsa yok ederim onları. Bir dakika. Cidden girmeyecek misiniz ejdere?
Güçlülere merhamet yok.
Geber artık. Çok güzel. Berbat bir şey oldu, takas oldu. İşte böyle pozisyonlarda item setinizi değiştirmeniz lazım. Mesela ben niye bunu kasıyorum şimdi hiç anlamadım. İtem seti çok yanlış şu anlık. Ve bu maça göre. O yüzden dikkatli oynamanız gerekiyor. Çok güzel. Çok güzel bir maç geçti arkadaşlar. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni gelen Pantheon'u sizin karşınızda oynamış bulunuyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. 5 like bekliyorum bu videoya. Çünkü yeni karakter çektiğimden dolayı beğeneceğinizi düşünüyorum. Bay bay.